Sağ olun. Sağ olun. Çok muhterem Malatyalılar, aziz kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Malatya ilimizde sizlerle beraber olmaktan büyük bir gurur duymaktayım. Muhterem Malatyalılar, aziz kardeşlerim, bazı konular üzerinde özet olsa da durmak suretiyle yirmi sekiz Mayıs günü alınması gereken bir karar üzerinde nasıl bir tasarrufta bulunacağımızı işaret etmek istiyorum. Muhterem Malatyalılar, hepinizin hatırlayacağı üzere acılı ve hüzünlü bir dönemden sonra bir başka deyişle, bir başka deyişle altı Şubat'tan bugüne kadar geçen yüz yirmi dört günü dikkate aldığınızda ülkemizde asrın felaketi olarak nitelendirilen büyük bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldık. Bu felaketin merkezi her ne kadar Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan olsa da on bir ilimizi kapsadı ve on dört milyon insanımızı muhatap aldı. Böyle bir dönemde elli bini aşkın vatan evladı şehidimiz oldu. yüz on bini aşkın vatan evladımız deprem felaketinde yaralanarak Türkiye'nin muhtelif hastanelerinde tedavi görmeye alındı. Böyle bir süreci Türk milleti olarak yaşarken önemli kararların alınması, bazı kararların uygulamaya geçilmesi çok önem arz ediyordu. Çünkü ülkemizde zaman zaman depremler olmakta, sosyal felaketler yaşanmakta, bunların ekonomik sıkıntıları uzun süre devam etmekte ve Türkiye'de huzur önemli bir ölçüde sarsılmaktadır.
Buna ilave olarak yangınlar, sel ve seller ve bunun haricinde Covid dediğimiz salgın hastalıkları da göz önüne aldığınız vakit bu süreç içerisinde büyük deprem öncesinde, yani asrın felaketi diye nitelendirdiğimiz depremden önce Türkiye'de de önemli sosyal ve ekonomik olaylar yaşanmış oldu. Ama her şeye rağmen altı Şubat'tan bugüne kadar geçen süre içerisinde çok önemli tedbirler alınmıştır. Bunu görmemezlikten gelemeyiz. Bu tedbirleri yok farz edemeyiz. Alınan tedbirleri siyaseten istismar edemeyiz. Çünkü yüz dört gün içerisinde süren bu deprem felaketi sırasında öncelikle elli bin vatan evladı şehidimizi toprağa verdik. yüz on bin evladımızı hastanelere tedavi için sevk edildi. Ama bunun yanında acı ve ızdırabı, hüznü ortadan kaldırabilecek diğer tedbirlerin de alınması gerekmekteydi. Bunların başında güvenlik gelmekteydi. Yanında beslenme, onun yanında barınma, onun yanında örtünme. Bütün depremde büyük felaketin birinci derecede muhatabı olan insanlarımızın bu ihtiyaçları karşılanmamış olsa Türkiye'de deprem sonrası sosyal bir kaos, sosyal bir kargaşa ve bundan istismardan yararlanarak Türkiye üzerinde oyun kurmaya çalışanlar daha fazla hareket edebilirlerdi. İşte böyle bir dönemde değerli vatandaşlarım, şunu ifade etmek isterim ki bu felaketlerin başlangıcından yüz yirmi dört gün, yüz dört gün geçmesine rağmen asrın felaketini yaşayan bütün ülkelerde benzer özellikleri de görülmüş olsa dahi Türkiye'de yaşanan kadar çok büyük acı ve hüzün yüklü olmamıştır.
İşte böyle bir dönemde yüz dört gün içerisinde hiçbir ülkede depremin bu büyük acısını ortadan kaldırabilecek fedakarlıkla uygulamalara, uygulamalar görülmemiştir. İşte bunun örneği bir daha yaşanmamak üzere Cenab-ı Allah'tan niyaz ettiğimiz asrın felaketinin ortadan kaldırılmasında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ve onun lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan bütün bakanlarıyla, devletin kamu gücüyle, kamuda görevli vatan evlatlarıyla, valisi, kaymakamı, polisi, Mehmetçikleriyle on bir ilimizde her türlü tedbiri almak suretiyle beslenme ihtiyacı karşılandı, barınmaya el atıldı, öbür taraftan enkazlar kaldırılarak normal hayata geçişler sağlandı ve böylelikle Türkiye üzerinde oyunlar bozularak deprem istismarı ortadan kaldırıldı. İşte böyle bir dönemde siyaseten depremi istismar edenler çok çok gerilerde kalarak bazı konuları da televizyonlar aracılığıyla, köşe yazarlarıyla, aydın geçinen bazı insanlar aracılığıyla istismar edip kamuoyunu yanlış yönlendirmeye gayret gösterdiler. Bunların hiçbirisine milletimiz cevap vermedi. Çünkü büyük milletimiz böyle bir acıyı paylaşmayı tarihte olduğu gibi altı Şubat'ta da karşılayarak el birliğiyle, kardeşçe her türlü yaranın sarılmasına gayret gösterdi. Bu önemli bir adımdı değerli Malatyalılar. Şimdi bu dönem içerisinde bir de millet iradesine başvurma yolu denenmektedir. Bu başvurma dönemi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin kalıcı ve istikrar sağlayıcı özelliğini sürdürebilmesi için gerekli olan on dört Mayıs seçimleri oldu. İşte bu on dört Mayıs seçimlerinde milletimiz birçok siyasi partinin siyaseten seçimlere katılması sağlanmış olsa da ittifaklar yoluyla Türkiye üzerinde hesabı olanlar, dış işbirlikçileri bulunanlar büyük bir çaba göstermeye çalıştı.
Şimdi on dört Mayıs'ın sonucunda Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin devamından yana olanlar el birliğiyle yüksek bir başarı elde etti. Bütün engellere rağmen, bütün fitne fesatlara rağmen, kamu araştırmalarındaki saptırmalara rağmen yüzde kırk dokuz oyla Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı millet dedi ki Recep Ağa yola devam, senin hakkındır. İşte böyle bir dönem içerisinde milletimiz şu hususlara dikkat etmek durumunda olmalı. Birincisi, istikrar sürsün, Türkiye büyüsün. İkincisi, on dört Mayıs seçimlerinde meclisle, yani yasamayla yürütme arasında bir denge kurulsun. Üçüncü olarak terörle mücadele mutlak surette sonuçlandırılsın. Dördüncü olarak da Türkiye'nin sosyal ve ekonomik sorunlarının çözülmesi için ne gerekiyorsa yapılsın. Böylelikle Türkiye'de hem dış politikada hem iç politikada hem de dünya ülkeleri arasındaki Türkiye'nin gücünü ve varlığını ispatı bir kez daha gerçekleştirecek çalışmalar yapılsın. İşte böyle bir dönemde yapılmış olan Cumhurbaşkanlığı seçimi, değerli Malatyalılar, bu hedefler doğrultusunda oldukça başarı sağlanmıştır. Başarılarda enkazlar temizlenmiş, beslenme gerçekleştirilmiş, sağlık problemlerine ciddi manada el atılmış. Öbür taraftan konutlar köyden şehre kadar ne gerekiyorsa yapılma çabası içerisine girmiş. Sosyal ve ekonomik konular üzerinde çok kararlı duruşlar olmuş. Ve böylelikle yeni bir Türkiye, yeni bir hayat, yeni bir yüzyılın adımlarının atılma kararlılığı ortaya çıkmış. Bu kararlılığın durmaması lazım aziz Malatyalılar. Yarıda kalmaması lazım. Türkiye'yi hedefe doğru götürebilecek yönetimdeki istikrar devletin gücüyle özdeşleşerek mutlak surette Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ikinci dönem tekrar hayata geçmeli ve bunun lideri olan Recep Tayyip Erdoğan on üçüncü Cumhurbaşkanımız olmalıdır.
Bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Bunu başarmak mecburiyetindeyiz. Türkiye'yi bu manada, bu manada yarıda bırakmak isteyenlere karşı çok duyarlı olmalıyız. Ve bunu yaparken de milletçe birlik ve beraberlik içerisinde bulunmalıyız. O sebepten dolayı on dört Mayıs'ta elde edilmiş başarıyı yarıda bırakmamak için yapılanları yarıda bırakmama kararlılığını bir kez daha göstermek için hep beraber yirmi sekiz Mayıs'ta sandığa gitmeliyiz. Sandıkta sorumluluklar üstlenmeliyiz. Seçimlerde siyasi partilere verilen oylar, ittifakları destekleyen bu memleket evlatları bir an düşünmeli. on dört Mayıs öncesinde ne oldu? on dört Mayıs siyaseten kimler tarafından istismar edildi? Ondan sonra da Türkiye'yi küresel emperyalizmin kucağına kimler atmak istedi? Bunu bu vatan evlatları görmeli ve bilmeli. O sebepten dolayı on dört Mayıs'tan sonraki dönem içerisinde aynen sandığa gitme kararlılığımız mutlaka gösterilmeli. Sandığa gittiğimizde artık metre oylama değil, iki tane resmi bir arada gördüğünüz bir oy pusulasıyla muhatap olacaksınız. Bunlar on dört Mayıs'ta en fazla oyu alan Cumhurbaşkanı adaylarının fotoğrafıyla belirlenmiş olan oy pusulasıdır. İşte bu oy pusulasını ele aldığınızda o pusulaya öyle bir bakış sergileyin ki televizyonlardaki yalana dolana değil, soğana patatese değil, milletin geleceğine, deprem felaketinin ortadan kaldırılmasına, gecesini gündüzüne katan bir resim var ki o resim Recep Tayyip Erdoğan'dır. O zaman Recep Tayyip Erdoğan resmini gördüğünüz yerde elinize aldığınız oy pusulasıyla milletimin geleceği, Türkiye'nin geleceği, deprem felaketlerinin tamamen ortadan kaldırılması, güçlü ve lider bir Türkiye için yeni bir yüzyılın eşiğinde Türkiye'yi zafere götürebilecek bir sonucun alınması lazım. İşte bu sonuç Amerika'nın kovboyları değil, Almanya'nın, Avrupa'nın uşakları değil, Anadolu'nun evlatları Anadolu'nun yiğidine sahip çıkmalı. Bunu başarmalısınız. Hem de öyle bir başarı ortaya koymalısınız ki yirmi sekiz Mayıs gecesi sonuçlar açıklandığındaki çok kısa süre içerisinde açıklanacaktır. Çünkü oy pusulasında iki resim var, bir de vurulacak mühür var. Mührün sayısı diğer resmi açtıktan sonra Türkiye yeni bir yüzyılın eşiğine gelecektir. Cenab-ı Allah'ın büyük bir lütfu, yeni bir yüzyılın eşiği çok değerli bir yol ayrımına da geldiğimizi göstermelidir. Şimdi biraz düşünmenizi istiyorum. Bazı konularda elinizi harekete geçirirken, oy pusulasını aldığınızda, evinizde, eşinizde, dostunuzla yüz yüze geldiğinizde değerlendirin. Bu nedir on dört Mayıs? on dört Mayıs çok partili bir döneme geçişin başarısıdır milletçe. Sonra ne olmuştur? Yıllar devam etmiştir. Yıllarca on dört Mayıs çok partili rejim içerisinde çok koalisyonlar kurulmuştur. Çok sayıda partiler koalisyon hükümetinden yer almıştır. Bir buçuk yıl, yirmi beş günlük hükümetler her zaman yönetimde bulunmuştur ve Türkiye çok büyük olaylarda çok da geride kalmıştır. Ama görülmüştür ki koalisyonlarla hükümetlerin kurulması hali Türkiye'nin temel sorunlarının çözülmesine yetmiyor, yetemiyor. Birbirleriyle yarış yapayım derken Türkiye'yi bataklığa sürüklüyor. Sosyal felakete sürüklüyor. Kaosa sürüklüyor. İşte bunları aşmak lazım. Bunları aşabilmek için değerli vatandaşlar iki bin on altı yılında çok partili siyasi hayattan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişin önemi çok daha iyi anlaşılmalı. Demek ki Türkiye'nin sorunlarının çözümünde her türlü asrın felaketinin üzerinden Türkiye'yi huzura, güvene, mutluluğa gö- götürülmesinde da koalisyonlarla değil, daha kabiliyeti yüksek, karar almada yetkisi fazla bir sistemi hayata geçirmek lazımdır. Bu sistemin adı, değerli vatandaşlarım, aziz Malatyalılar, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemidir. Bu sistemin de beş yıllık uygulaması başarıyla geçmiştir. Kim ne derse desin, dünyada sözü dinlenen bir Türkiye olmuştur artık. Sorunları çözülen bir Türkiye olmuştur. Kardeşlik, beraberliği sağlayan bir Türkiye oluşmuştur. Terörle mücadelede kökü kazınacak hale getirilmiştir. Ve bunun yanında da ekonomik yönden çok önemli kararlar da alınmıştır. Öyleyse sistemi değiştirmeye kalkan insanlar Türkiye'de oyun kuruculardır. Bunlar altı masayla başladılar, şimdi yedi masaya çıktılar. Yarın da ne olacağı belli değil. Hal böyle olunca şimdi bazı tarihleri yan yana koyacaksınız önümüzdeki günlerde. on dört Mayıs çok partili siyasi hayata geçiş, demokratiye hayatını güçlendirecek siyasi dönüşümün sağlandığı bir gündür. O günden sonra yaşananları gözünüzün önüne getirin. yirmi yedi Mayıs darbeler tarihidir. Öyleyse önümüzdeki yirmi yedi Mayıs'ta tekrar darbe heveslilerinde olanlar, onu kendilerine silah olarak kullananlara artık fırsat verilmemelidir. yirmi sekiz Mayıs ise Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin çok güçlü bir ara farkla sonuçlanması halinde Türkiye'de istikrarı sağlayan, istikbali gerçekleştirmeye hedeflenen bir sistemin köklü olarak hayata geçmesi sağlanmalıdır. Peki yirmi sekiz Mayıs'ın gecesinde böyle bir büyük mutluluk yaşanırken ertesi gün ne olacak?
İstanbul'un fethi diyor genç kardeşim. Sen daha o yaştasın ama bunun farkındasın. Seni tebrik ediyorum. Öyleyse yirmi sekiz Mayıs'ta Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız olarak on üçüncü Cumhurbaşkanı olduğunda onun liderliği ve önderliğinde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi istikrarda yürüsün, Türkiye büyüsün anlayışıyla yirmi dokuz Eylül'de İstanbul'un fethi gibi siyasi geleceğin yeniden fethi, yeni bir yüzyılın eşiğini tekrar sağlayabilecek bir başarıyı milletimize müjdelesin. Bunu başarmaya inanıyor musunuz? Başaracak mısınız? Recep Tayyip Erdoğan'ı on üçüncü Cumhurbaşkanı yapacak mısınız? Öyleyse çok yerde tekrarladım, Malatya'da da tekrarlıyorum. Malatya yiğitlerin mekanıdır. Onun için bilmeniz lazımdır. Bu da şudur değerli arkadaşlarım. Bazı yerlerde dergiler, gazeteler, hükümetler, Avrupalar, Amerikalılar, Türkiye'deki işbirlikçileri, bazı köşe yazarları, bazı televizyon şeyleri, muhbirleri her gece Türkiye'de bir tek istek içerisinde bulunuyorlar. Artık parlamenter sistemi unutmuşlar, başka şeyleri unutmuşlar. Terörle mücadeleyle işbirliğine girmişler ama engel olan birisi var, o da Sayın Recep Tayyip Erdoğan gitsin diyorlar. Bunu yaparken Amerika'nın kovboyları başta olmak üzere, şimdi sıralıyorum, bilmeyenler de duysun. Hans bir Amerikan çocuğudur. Sam bir Amerikan çocuğudur. Jesse James bir Amerikan kovboyudur. Almanya'da bir başkası var, Fransa'da Frank var, İngiltere'de Henry var. Böyle bir dönem içerisinde hepsi bir ağız birliği yapmış. Türkiye'de de altılı masanın altı üstü hep beraber bir araya gelmiş ve Recep Tayyip Erdoğan gitsin diye basbar bağırıyorlar. Şimdi Malatya'dan sesleniyorum. Şu güzide kalabalık gönül birliğiyle seslendirsin. Hans, Sam, Henry, Tony, Johnny, Frank, Anadolu'nun yiğidi Recep Tayyip Erdoğan'ı ezemezler. Yok edemezler. Ve onun tekrar Cumhurbaşkanı olmasına mani olamazlar. Çünkü zafere inanıyoruz. İnanç bizdedir. Takdir Cenab-ı Allah'tadır. Yetki sizlerdedir. Allah'a emanet olunuz.
Efendim bizler de Milliyetçi Hareket Partimizin saygıdeğer Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye çok teşekkür ediyoruz.